Tayyip Erdoğan normal bir daireden çıktı. Şimdi sarayda oturmak hakkı mı Tayyip Erdoğan'ın? Kim fazla oy alırsa onu terörist ilan ediyor. Ülkeyi yönetemiyor kardeşim. Eğer gücü yetiyorsa gelsin benden 2 saat televizyon kanalında konuşsun yeter. 2 saat. Başka bir şey istemiyorum ben ondan.
Şu an Türkiye'deki ekonomiyi sizce hangi lider düzeltebilir?
Vallahi benim gözümde şu anda hiçbir lider yok. Yani şu anda hepsi 70 yaşına gelmiş. Baştaki liderler Tayyip Erdoğan, Kılıçdaroğlu. Şu an başa gelse kasada para yok. Hiçbir de düzeltme şanslar da yok. Yani 5-6 seneyi bulur. Oradan sonra da zaten yaşları dolmaz. Öbür tarafa giderler. Kim fazla oy alırsa onu terörist ilan ediyor. Kim fazla oy alırsa onu FETÖ'cü ilan ediyor. FETÖ'yü kuran da başa getiren de zaten Tayyip Erdoğan'dır. Bunu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşın hepsi biliyor. Yani bunu böyle algılamakla yani FETÖ'yü kuran Tayyip Erdoğan'dır. Eğer Tayyip Erdoğan'ın gücü yetiyorsa ben ülkeye karşı bir art niyetim ya da bir vatandaş olarak bir kötü bir niyetim yok. Ben Tayyip Erdoğan'la bir sıkıntım. Eğer Tayyip Erdoğan'ın gücü yetiyorsa, beni dinliyorsa burada, eğer ben de dinlemesini de istiyorum. Eğer gücü yetiyorsa gelsin benden 2 saat televizyon kanalında konuşsun yeter. 2 saat. Başka bir şey istemiyorum ben ondan. Ülke yönetemiyor kardeşim. Ülke vatandaşın %75'i, %80'i aç, yoksul bir halde. Televizyon kanalına çıkıyor, diyor ki ya benim diyor vatandaşım diyor, onlara diyor hikaye etmeyin diyor. Kılıçdaroğlu'na diyor, öbür tarafa diyor hikaye etmeyin, onlar diyor yalan söylüyor. Ben bir vatandaş olarak gerçekten de doğru söylüyorlar. Yani vatandaşın %85'i, %80'i aç aç. Yani bunun artık öğrenmesini gerekiyor Tayyip Erdoğan'ın. Saraydan bakıp da bir de halkın içine girsinler de baksınlar vaziyetlerini halkın. Gücü yetiyor mu vatandaşın? Bir paket sigara 25 lira olmuş. Bir paket sigara 25 lira. Şu normal tütün içiyoruz ya. Şunu da bir arkadaşım aldı hatire yani. İşsizim, güçsüzüm. Çocuğumun icrasını, nafakayı ödeyemediğimden dolayı icralık olmuşum. 75 bin lira borcum var çocuğa. 9 tane de kredi kartım borçlu. Nasıl olacak bu ülke yani? Nasıl düzelebilir? Yani kredi kartına sadece benim 100 bin lirayı geçmiş şu anda. Çocuk nafakası da 75 milyar. Şu an 175 milyar borçluyum. Nasıl olacak bu iş? Yani ben şu anda desem ki şu an ödeyeceğim desem inanır mısın benim 10 senem alır. Zaten yaşım 45, 55'te de zaten toprağa girerik yani.
İnancınız yok yani düzeleceğine ekonominin, öyle mi?
İmkanı yok. Tayyip Erdoğan normal bir daireden çıktı. Şimdi sarayda oturmak hakkı mı Tayyip Erdoğan'ın? İnanır mısın oradan kalksın artık. Geçsin başka yere gitsin. Arap ülkelerine geçsin. Arap ülkelerinde yaşasın. Böyle bir ekonomi olabilir mi yani? Ekonomi darman duman. Bir biberin kilosu 20 lira. Bir domatesin kilosu en kötü 20 lira. Nasıl olacak? 5 tane çocuk var. Nasıl olacak abi? Size soruyorum bir vatandaş, yani bir vatandaş olarak buradan Tayyip Erdoğan'ın beni dinlemesini de iyi istiyorum. Yani böyle ülke yönetmek Ben Avrupa'yı da gezdim. Viyana'da 11 sene çalıştım, Avusturya'da. İnsan hakları var ya. İnsan hakları. Bir de Avrupa'ya kalkıyor diyor ki ya sizin neyiniz var? Ya bizim neyimiz var Allah'ını seversen. %75'i %80'i aç halde. Bu şekilde yani. Ülke çok perişan bir durumda. Yani insanlarımız inanır mısın? Yani her şeyi almakta çok güçleniyor yani zorlanıyor. Yani Avrupa'da gezsen şu anda 1500 euro sana geçim hakkı veriyor yani. Acından ölmeyesin, kimseye muhtaç olmayasın diye sana 1500 lira her ay sosyal para veriyor. Hadi versin ya bana 1500 lira Tayyip Erdoğan para. Yani 1500 lira verse benim evimin kirasına yetmez gerçi de. <laughs> Yani ülke perişan bir durumda yani.
Teşekkürler, sağ olun.
Hayırlı günler olsun.